Evet arkadaşlar, bu ilk videom. Bildiğiniz gibi arkadaşlar benim önceden bir tane kanalım vardı. En son kuzenimle video atmıştım. Şimdi de arkadaşlar bu kanala geçtim. Babam devam kanalından artık video çekeceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada videoyu durdur, az önemli bir şey var. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Babam gelmişti. Neyse arkadaşlar. Şimdi hileli Brawl Stars güncelleme geldi. Size arkadaşlar, siz de oynamak istiyorsanız arkadaşlar bu video on hayır. Bu video beş like gelirse arkadaşlar <coughs> bir dahaki videoda size hileli Brawl Stars'ın nasıl indirildiğini videoda göstereceğim. Yani size Buzz var, Griff var. Bunları göstereceğim arkadaşlar. Size şimdi yeni sesi göstereceğim. Dinleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şey dinlediğiniz müzik güzel bir müzik gerçekten. Hadi size yeni kostümleri göstereceğim. Hamburger de o. Çoğunuz arkadaşlar rozetleri göster diyoruz, diyorsunuz. Gösteriyorum. Kral Tuğ'un böyle arkadaşlar. Şey böyle. Üzülmesi, sinirlenmesi, gülmesi, tam gülmesi. Her şeyinin böyle. Şaşırması böyle. Bu da dondurma şey yapması ve alkış rozeti. Normal Lu da böyle. Hmm.
Şimdi derste Dinozor Leon'a bakalım. Dinozor Leon da böyle arkadaşlar. Böyle bir kostüm. Arkadaşlar bir dahaki videoda arkadaşlar size nasıl indirileceğini göstereceğim. Hileli Brawl Stars'ın İndirip oynayabileceksiniz. Şimdi yeni aksesuar, ee, Leon'un yeni aksesuarı böyle arkadaşlar. Sizinle şimdi Dinozor Leon'da göstereceğim. Şeyde biraz geç arkadaşlar. Evet, işte Dinozor Leon böyle atıyor. Böyle atıyor. İşte şimdi aksesuarı göstereceğim. Aksesuarı bin beş yüz sağlığında. bin beş yüz sağlığında ve ee, sizi görünmez ediyor. Lollipop'u koyunca Leon arkadaşlar görünmez oluyorsunuz. Görünmez olunca bu robot beni buradan yakınlaşınca görünüyor mu? Şu an beni görmüyor. Burada görüyor ama burada beni görmüyor. Beni görmüyor arkadaşlar. Böyle işte. Aksesuar böyle arkadaşlar. Siz de aksesuar gelince siz de şey yaparsınız işte. Böyle arkadaşlar yeni aksesuar. Griff'i deneyeceğiz arkadaşlar. Grif nasıl olacak buna bakacağız. Güzel. Kuparsızlarını göstereyim arkadaşlar. Göstereyim. Neyse arkadaşlar bekleyin geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Kupa hırsızları mı oynayalım arkadaşlar? Griff'le kupayı koruma. Siz belirleyin. Arkadaşlar bana kalırsa ben kupayı koru diyeceğim. Kupayı koru oynayalım. Kupayı koru diyormaz da. Kupa hırsızları deneyeceğiz. Kupa hırsızlarından iyi yapacak. Şimdi şöyle haritalara bakalım arkadaşlar. Sesim az gelebilir. Çünkü birazcık sessiz konuşuyorum. Şöyle girelim hemen.
İşte Griff de böyle böbrekleri. Yani bundan sonraki videoda size göstereceğim zaten. Bakın böyle. Aksesuarı. Yani domuzdan kumbara koyuyor, o patlıyor arkadaşlar. Duvarları yıkıyor. Şöyle hemen bakalım. Hop çuvat. Çuvat. Güzel oynadık. Griff varsa manyak gibi vuruyor. Bazen çok vuruyor. Giriyoruz, onu fena vuruyor. Hadi bakalım. Geberdik. Sırtına alev iki yüz seksen hasar veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar Griff de böyle işte. Videomuz altı dakika olmuş. Video arkadaşlar on beş dakikalık video yaptım. Ondan sonraki videolarda şeyi göreceksiniz. Ondan sonraki videoda bunun nasıl indirileceğini göstereceğim. Yani değil arkadaşlar. Bu, bu videoyu çektikten sonra yine hemen video atacağım. O videoda da arkadaşlar bunun nasıl indirileceğini göstereceğim. Yine arkadaşlar bunun nasıl indirileceğini göstereceğim. Sesim az geliyor olabilir. Hemen şöyle atalım. Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha maç atayım arkadaşlar. Ondan sonra burada videoyu bitireceğim. Ondan sonra video on dakika yapacağım. Video on dakikada bitireceğim arkadaşlar. Ondan sonra da size bu videoya bu videodan sonra hemen bunu nasıl indirileceğini şey yapacağım arkadaşlar. Ve ve arkadaşlar ona da ona arkadaşlar o video on like gelirse bundan sonraki videoya arkadaşlar, evet ona da şey gelirse on like gelirse Brawl Stars hesabımı göstereceğim. I D'mi göstereceğim arkadaşlar. Ve sizlerle beraber oynayabileceğiz. Hadi bakalım. Şöyle atalım. Griff de güzel bir karaktermiş. Ben beğendim. Birazcık değişik karakter. Colette'in Star Park'ın sahibi olduğu için Colette'de aynı canı var. dört bin yedi yüz altmış. Star arkadaşlar iyi oynuyor. Botlar da iyi oynuyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Biz, biz de hop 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 hop. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir tane bebek ağlıyor. Ben az arkadaşlar o bebeğe bakıp geliyorum.
Arkadaşlar geldim. Uzaktan geliyormuş arkadaşlar. Aslında bir de, bir de kendim yaşımı söyleyeceğim. Arkadaşlar on yaşındayım. Eylül'de dörde geçeceğim. dördüncü sınıfa geçeceğim. Arkadaşlar şu anda Brawl Stars kupamı söylemeyeceğim. Ee, hileli şu şeyi göstereyim arkadaşlar. Bir de şeyleri açmayı unuttuk kupa hırsızlarında. Bunları iyice unuttuk galiba. Mezar depremi birazcık salak gibi olmuş arkadaşlar. Onu boş verin. Size gösterdim olmaz. Şöyle yapalım. Bunlar iyi arkadaşlar. Sonra şöyle başlayalım. Grifte şeyde göreceksiniz arkadaşlar. Videomuz on dakika olmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videoda bu kadar. Bu videoyu yayınladıktan sonra yine arkadaşlar hile Brawl Stars hile Brawl Stars'ın nasıl indirileceğini göstereceğim arkadaşlar size. Bu video içinde bu videoyu bitirince. Neyse arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. elli like'da elli like demişim. elli, elli abonede arkadaşlar. Eee elli abonede kuzenimle video gelecek. yüz abonede yüz abonede ee, aranızdan birisine Albayrak hesap vereceğim arkadaşlar. Albayrak yapmayın. Neler göstereceğim. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Bay bay.